Lose weight, but I do not know if it can help.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Yandere School oynuyorum.
I don't like when another woman and Maquia were alone together.
Oh.
Come to me after classes for an extended examination. You won't regret.
What is she doing?
Şey, do it. Evet arkadaşlar.
I'll bury her for this.
Yorumlarınızı ve beğenmelerinizi teşekkür
My diet helped me to lose a little weight.
ederim. Like atmayı unutmayın. Fazla seviyorum yani. Neyse devam edelim. Bir şey. Kızı gebertmemiz lazım hemşireye. Pis hemşireye geberteceğiz. Ay neredeydi ya? Çık çık çık. Arada kısarsa kusura bakmayın. Ha şuradaydı. Alacağım. Şimdi gözükmeden bakacağız. Yeah.
To lose a little weight.
Bu kızlar neden orada takıl? Her bölümde başka yerlerde takılmıyorlar da takıldılar. Ah bu oyunu kim yaptı? Neyse. Yandere School oynamamı istiyorsanız ikinci bölümü ve üçüncü bölümlerini de istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu bölümü böyle çekeceğim.
You seem excited.
Hey, ne oluyor be?
This lowers our chances.
Maybe I should start looking at the students.
She may be eating in the cafeteria.
Today's medical exam and your weight.
Kafeteryaya gidecek.
Yes.
Hey!
Why would I have to worry?
Allah.
Well, I don't know.
Ben bu arada Rusça mı İngilizce mi nasıl deniyor ya ona?
Hi. Today I'm going on that date with that handsome boy.
Oha! Sen benim çocuğa mı taptın lan? Gebertirim seni. Kızlar bir gitsenize ya. Neredesin? Kimse var mı? Yok yok. Ama şu bir kızlar gitsene. Halletsek ya işimizi.
Maybe I should start looking.
Hey, I'm nervous like I'm a schoolgirl again.
Oh kafayı takmış kız ya oğlanıma. Çocuğuma.
Hey, today I'm not gonna miss my chance.
Seni geberteceğim göreceksin.
I just want to say that I
La.
Some cake right now.
I can't confess to Senpai now.
Nasıl ya?
I don't something to finish first.
Kızım koş. Şunlar gitmeden önce. Neyse. Her bir kız bakıyor reyonda. Reyonda diyorum ya.
Her teachers aren't married yet. Read. This lowers our chances.
Ya mı gidin kızım?
Maybe the students.
Ne yapacağım şimdi ya? Böyle
Hey, hello.
Allah yok. Yazılar.
Hey!
I don't know where the guys from baseball team are.
Ha. Şuraya.
Don't you have other things to do?
Ay hiç konuşma. Allah'ım yarabbim, beklemek zorundayım. Of of, ne yapacağız şimdi? Koş koş. Koşayım da nereye gideceğim, ne yapacağım?
She can't stay in.
Aa. Şu bıçağı alayım, ne olur ne olmaz her şey. Alet falan toplam falan geçer. Onlar gidene kadar. Kızım sakın kafeteryaya gideyim deme.
Huh?
Sonunda.
Are you going to kill someone?
Geber.
I must bury.
Senpai'mi seversen böyle olur işte. Acılar içinde kıvran. Şimdi görünmeden şunu, inşallah kimse gelmez. İnşallah. Zaten herkes okuldadır. Hemen şu yakına diksem hemen olacak galiba. Seninle uğraşamam hemşire. Daha bölümleri geçeceğim. Çok hızlı gitmiyor bu kız. Kızım niye hızlı gitmiyorsun sen ya? Allah'ım yarabbim. Düş şuraya. Ben de bir şey kazacak şey bulacağım. Acaba shovel nerede? Shovel. Yani shovel anlamı
In my garden. Damn, she's heavy.
kürek. Şimdi kürek yani shovel arayacağız. Shovel. Çok sevindim. Neyse. Arkadan ses iyi mi bu arada? Kötü mü? Yorumlara yazın. Pislik hemşire. Şimdi gideceğim, öleceğim. <laughs> İşi bitti.
I'm ready to confess.
Senpai şimdi itiraf edeceğim. Aşkımı <laughs> Neredesin? Kesin sınıfında şapşik. <laughs> Çok tatlı bir çocuk. Aynı Taro gibi. Bu arada çocuğu, sevdiğimiz çocuğu 3-1 sınıfına gidiyor.
Don't be late to classes, Akari.
Okay, sure. Neyse oturayım ben şöyle. Ama itiraf etmem de lazım. Otlara bakalım. Hı. Two. Three. Two. No, no. One. Yes.
Only 30%, Akari?
C.
Very bad.
Yeah, come back. Oh no. Two ways you mirror like a rose. You turn back here. Yeah, I'm back. You truly I'm trying to see. Oh senpai, neden benim sevdiğim sevgimi kabul etmiyorsun? Oysa ki ben seni seviyorum. Bunu kabullenmelisin. Ay. Bir dakika. Evet, devam edelim. Yanlışlıkla videoya girmişim.
Hey!
Morning.
Ah, saçmalamayı kes.
I should check his class.
Ama niye? Canım sıkılıyor, ne yapayım? Senpai yanına gitmek istemiyorum. Of. Hazır değilim. Çok heyecanlıyım. Kalbimden küt küt atıyor. Senpai. Senpai. Where are you doing? Oh, senpai.
Oh, Akari, it's you. Sorry, I can't go for a walk now. I have to rewrite my test and visit the nurse later. I don't know what she wants. Recently, many girls were trying to attract my attention, just to disappear later. I'm feeling lonely. The only one who is always near is you.
You noticed. It's because I love you. Kiss me now, my senpai.
Oha, oha.
Aa!
By the way, what plans do you have for tonight?
Oha.
My apartment's empty and I don't want to be alone anymore.
That sounds intriguing. Let's go.
Peki.
Finally, we reached home. I opened the door. My hands were shaking. I was really excited to be so close with my love. Immediately, we started struggling to get our clothes off. Happy, and so was my beloved.
Lan çüş.
Eventually, we fell asleep under the moonlight.
Ya çüş ya. Evet arkadaşlar, bu kadarmış. Neyse, bay bay.